Cavit gel artık Metin'e durumu anlat. Sorunu gidermeye çalışıyoruz de.
Hallettik mi? Ne oldu?
Hayır, usta çağırdık şu an. Şeyden geliyor. Bodrum'dan usta geliyor. Hemen aradık.
<laughs> Tesisatçı geliyor usta.
Biz neredeyiz şimdi tam? Bodrum burada.
Bodrum'la Kos arasındayız.
Bu Kos mu?
Evet.
Evet.
Cavit <laughs>
Bu mu Kos, şu mu Kos?
Bu buradaki Kos.
Allah aşkına sen sanki Kos'un neresi olduğunu biliyor musun? Bir de oradan gösteriyor.
Yani şeydeyiz hala uluslararası sulardayız yani.
Özlem gel sen.
Yani çekimi bitirirseniz eğer burada bitirmek zorundasınız, burada çekim başka yapı yok. Sonra ben Zodyak'ta göndereceğim sizi sahile.
Abi ne demek zorundasın?
Yani.
Zodyak'la ben hayatta yolda çıkarırım içimi.
Hayır çünkü akıntı bizi ileriye doğru sürüklüyor şu an. Ve ben sizi burada bırakamam yani. Orada bırakmak istemiyorum.
Backstage. Çeksenize, sürükleniyoruz, onu çekin backstage'e.
Merak gitme. Merak gitme Özlemciğim sen. Backstage.
Bence en action'lı backstage bizimki çıktı. Gerçek macera burada. Sürükleniyoruz.
Evet bak içine doğdu. İçine doğdu. Daha başlamadı Özlemciğim. Gerçek macera inan daha başlamadı. Birazdan tam içine düşeceksin.
Oh gider.
Ah, şarkıya başladı. Meşhur şarkı. Bu seneki marşımız bu değil mi?
Hangi şarkı bu?
Bağdat, Ayla Çelik. Güzel değil mi?
Aa, sen de takıldın. Ben sahnede söyledim.
Söylesin söylesin.
Ya ne güzel şarkı.
Birlikte söyleyelim de.
Söyle bakayım.
Senin sesin güzel.
Beraber söyleyelim.
He, sürükleniyoruz nasıl olsa.
Ben dünyanın
Karşı olabilirim.
Ben koynunda 100 sene bin sene durabilirim.
bir sene bin sene durabilirim.
Ben Leyla'yım, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yım.
Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki
Fırırı fır fırı fır.
Bağdat'ı iki gözüm kapalı.
gözüm kapalı.
Çok güzel şarkı.
Geç var.
Çok.
Hızlı gittin ya.
Dün geceyle tam 3 ay bir gün.
Tatatam.
Ben dünyanın,
En büyük aşığı olabilirim.
ben koynunda.
100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama.
Beyazlı aileye biz rakip olmuş.
<laughs> Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim.
Bu ne?
Bağdat'ı iki gözüm. <laughs> Hani üç zannetme, iki tane var. <laughs>
Bağdat'ı iki gözüm.
İki göz, iki tane var.
Bunlar bizim zodyaklar mı şimdi?
Sahil güvenlik geliyor, çekin. Backstage, backstage bizi kurtarmaya geliyorlar.
Kurtarın bizi.
Kurtarın.
Evet tabii tabii sizi kurtarmaya geliyorlar. <laughs> Bekle sen birazdan. Kurtarmayı göreceksin şimdi.
Evet, şu anda gerçek bir çekim yaparken teknemiz bozuldu. Dümeninde bir sıkıntı var ve sürükleniyoruz. Şu görmüş olduğunuz iki tekne SOS bizi kurtarmaya geliyor.
Evet, hep bunları kaydet Özlem. Hepsi lazım olacak. Yalnız birazdan başa çıkamayacaksın bu kayıtlarla. Her şeyi çekiyor. Alın telefonu elinden.
Bana bak, çekimle ilgili bilgiler koyma.
Hiçbir şey yok. Ne olduğunu bilmiyorlar. Şu anda bizi çekim yaparken
Evet, Caner sen telaşlan.
Eyvah eyvah.
kurtarmaya geliyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Bizi bunlar şeyle mi götürecek? Bu zodyaklarla mı götürecekler?
Bir dakika, yok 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 yok. Bunlar bir saniye çekim yapmayın bir saniye. Kaptan.
Niye çekim yapma?
Kaptan geldi bizimkiler. Zodyak'takiler Yunanca bağırın. Birazcık ürkütün.
Ay silahlı adamlar geldi Allah. Ne oluyor lan?
No no problem no.
Aa, tövbe yarabbim.
Yunan bayrağı mı?
Evet, evet, evet. <laughs> İşte kuşatma diye buna denir. Bakar mısın?
Ulan bunlar bize ateş açmasın.
<laughs> O kadar da değil Özlem artık. Ama doğru, haklısın. Ellerindeki silahlara bakılırsa.
İçeri gel.
Onlar hep geliyorlar ya.
Allah ne oluyor Merve?
Onlar hep geliyorlar. Problem yok.
Dur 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 bir dakika, dur bir dakika.
Adamların silahı.
Eyvah, yüreği hopladı vallahi kızım.
Abi Caner.
Merve'yi kum torbası sanıp siper aldı bak.
Yine de ne oldu? Yine de.
Τι θέλετε εδώ πέρα εσείς; Είναι ελληνικά.
Yine de.
Sen kafayı mı yediniz? İçeri niye girelim şimdi?
Bak nasıl da oraya saklandı. Hemen küçüldü bak. <laughs> Nereye sığındı o öyle?
Ne oluyor ya?
Εδώ δεν είναι Τουρκία.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Yunan bayrağı değil mi?
Kızım bunlar bizi şey zannetti, kaçakçı.
Kaçakçı. Evet, bu backstage'ciler artık çekim yapıyor gibi dolaşmasın ortalıkta. Çaktırmasınlar.
No problem no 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 problem no no no.
Έλα.
Problem no problem. Bir saniye bir saniye.
Μιλάει κανείς ελληνικά;
Özlem çok korktu zaten arkadaşlar. Biraz daha nabzı yükseltelim. Abartmadan ama sakin sakin.
Που έρχεστε;
Özlem sen gelsene bu tarafa.
Ay çok korktum Metin.
Özlem bu tarafa gelsen de.
Τα χαρτιά σας.
Şimdi silah milah var sen
Tamam, ben çok korktum.
Να δούμε από πού έρχεστε.
git.
Niye geldiler? Sorsana niye geldiler?
Έλα, έλα. Γρήγορα. Passport. Where is passport?
Arıza yaptı.
Τα χαρτιά σας θέλω.
Hayır ne var ya, ne oldu ki?
Διαβατήρια.
Ne oldu?
Ya burası uluslararası sular abi.
Είστε σε ελληνικά ύδατα.
Peki.
Έλα.
Pasaportları isteyin arkadaşlar.
Tamam da silahla milahla ne bu artık?
Θέλουμε να μας δείξετε τα διαβατήρια σας.
Burası uluslararası sular. Burası uluslararası sular. Uluslararası sular.
Herifin bakışa bak ya sakallının.
Hayır, burası uluslararası sular.
Çok şu an korkudan.
Korkudan ne yapacağım diyor, anlamadım.
Şu an korkudan.
Ah canım benim ya.
Tamam. Zinet Hanım, Zinet Hanım. Bir ilk önce rica eder misin o silahları bir indirsinler üstümüze doğru.
Evet ya, biz düşman değiliz ki.
Όχι, όχι, όχι.
Ne olacağı belli değil.
Düşman değiliz biz, düşman değiliz yani.
Όχι.
Ha ne bu, savaşta mıyız?
Εδώ κάνω τη δουλειά μου.
Bu ne biçim saçmalık ya?
Τη δουλειά μου. Εδώ είναι τη
Yapıyor da silahla mı
Ayrıca öldürecek
δουλειά μου.
yapıyor yani?
halleri yok ki bizi.
Αυτό είναι τη δουλειά μου.
Τα διαβατήριο. Σας παρακαλώ, τα διαβατήριο.
Metin ya, ama pasaportumuz yok ki.
Ya bize pasaport yok, biz görevliyiz.
Bir şey söyleyeceğim. Pasaport mu lazımmış bir de?
Lazım olmaz mı Metin? Nasıl gireceksiniz Yunan adasına? Birazdan sizi alıp götürecekler zaten.
Belgeleri göster.
Ben korkudan biraz sonra.
Pasaport mu lazım diyor.
Merve biraz sonra bilirim korkudan.
Where is passport?
Tamam Özlem, anladık.
Bu ne lan film gibi oldu.
Ben sana söyleyeyim mi? Ben böyle bir şey görüyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum şu an.
Biraz daha zorlarlarsa bizim sahil güvenliği çağırırız de canım.
Biraz daha bizim şeyi ararız.
Bana bak sen çekiyorsun mekiyorsun.
Sahil güvenliği ararız. Onlar da gelirler ve hallolur, merak etmeyin.
Bela.
Birazdan sahil güvenliği ararız biz, merak etmeyin. Ay çok oluyor diyorum. Bunlar normalde hep dolanırlar çevremizde.
Böyle silahlarla mı geliyorlar abi?
Ama girmezlerdi. Şimdi girdiler. Normalde dolanırlar hep çevremizde.
Kardeş ben nizam yaratıyorum.
Metin, Özlem'e gidip de ki action action macera dedin, al sana macera.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.